Kök x fonksiyonunun integralini nasıl alırız? Şimdi karekök x fonksiyonunun integralini alacağız burada. Şimdi bunu yaparken yani karekök x'i bu şekilde bırakacak olursak integralini almakta zorlanırız. Kökün derecesi kaç olursa olsun bakın biz şu integrali almayı biliyoruz. X üzeri n tipi fonksiyonlarda integral alırken ne yapıyoruz? Kuvvetin sayısını 1 artırıyoruz ve 1 bölü olarak yazıyoruz. Yani 1 bölü n'e 1 ekledim. N artı 1 diyorum. Çarpı x üzeri yine üsse kuvvete 1 ekliyorum. Bu benim x üzeri n fonksiyonumun integrali. Biz bunu sadece n pozitif tam sayıysa kullanmıyoruz. N negatif tam sayı da olabilir, kesirli sayı da olabilir. Kök x durumu aslında n'in kesirli sayı olma durumudur. Tamam mı? Şimdi kök x'i kök x olarak bırakmıyoruz orada. İntegralini alacaksam eğer benim burada x üzeri 1 bölü 2 formatına çevirmem gerekir. İntegrali almak için. X üzeri 1 bölü 2 formatına çevirdikten sonra aynen n nasıl bir pozitif tam sayıysa integralini bu şekilde alıyorum. Aynı sistemi buraya da uyguluyorum. Ne yapacağım? Üsse 1 ekleyeceğim. Üsse 1 ekleyeceğim ve onu paydaya yazacağım. 1 bölü 2 artı 1. Artı 1 diyorum. Çarpı x üzeri 1 bölü 2. Buraya da 1 ekliyorum. 1 ile 1 bölü 2'nin toplamı 3 bölü 2. Ne olur? 1 bölü 3 bölü 2 çarpı x üzeri 3 bölü 2. Ve integralim belirsiz olduğu için burada bir c sabiti de ekleyeceğim. Sonuç ne olur? 3 bölü 2'yi yukarıya çarpı 2 bölü 3 olarak geçiririm. 2 bölü 3 x üzeri 3 bölü 2 artı c. İntegralimizin sonucu bu olur.